Karpuz koydum dolaba, ellere vay. Karpuz koydum dolaba, ellere vay. Vay ki ne vay, karpuz koyamıyoruz artık dolaba. Neden koyamıyoruz? Çünkü karpuzu artık dilimle alıyoruz. Bakın yıl iki bin yirmi iki, yaz geldi gelecek, Mayıs bitti bitecek. Biz karpuzu marketlerden dilimle alıyoruz. Merhaba. Sokaktaki adam Ali Veli kırk dokuz elli, Ayşe Fatma Göbek Atma her pazar olduğu gibi karşınızda. Gündemi değerlendireceğim şimdi hemen size. Şöyle bir gündeme şöyle bir bakış atacağım. Bakış atacağım ama ne bakış atacağım, nasıl atacağım? Vallahi bilmiyorum. Çünkü dilim bile bu devirde karpuzu dilim bile dedim ya, dilim dilim dönmüyor. Dilim varmıyor söylemeye. Yazık, ayıp, utanç vesilesi. Türkiye gibi tarım memleketi, Türkiye gibi hayvancılık memleketinde karpuz bugüne bugün dilimle satılıyor. Ama Ankara AK Parti A K P il başkanı çıkıyor diyor ki ya geçin bunları ya. Ben ne yapıyorum yazın? Karpuzu ekiyorum, e siz de ekin diyor. Baba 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 baba. Yani şimdi Ankara A K P il başkanı, AK Parti il başkanı, AK Parti diyelim de A K P deyince kızıyorlar. Niye biliyorsunuz mu kızıyorlar? A K P deyince olmuyormuş, AK Parti diyeceksin. Ne diyeceksin? AK Parti. Ya partinin akı karası olur mu? Ama algı yaratıyorlar. Algı yaratacaklar. Biz ak ve pak, temiziz demek istiyor. Ama yiyor mu? Yemiyor. Yıl oldu dedim ya az önce iki bin yirmi iki. Sayın Cumhurbaşkanı dünya lideri namıyla anıyor kendi sevenleri. Ne demişti biliyorsunuz mu? İlk seçimlere çıktığında demişti ki ben demişti üç Y ile mücadele edeceğim. üç Y. Neydi o üç Y? He? Unuttunuz mu? Ama ben unutmadım. Sokaktaki adam Ali Veli kırk dokuz elli Ayşe Fatma Göbek Atma unutmadı. Şu burnum kaşındı, şu burnumu bir kaşıyım bakayım. Ha, neydi o üç Y? Neydi? Yoksulluk, yasaklar, yolsuzluk. iki bin yirmi ikiye geldiğimiz şu günlerde yoksulluk bitti mi? Bitmedi. Bak Türk lirası ne hale geldi. Yolsuzluk bitti mi? Nerede? Ne gezer? Peki yasaklar bitti mi? Bitmedi. Nereden biliyoruz bitmediğini? Aha konserler yasaklanıyor. Konserler yok efendim şu bilmem ne P K K'lıymış da yok yeni mi anladınız P K K'lı olduklarını bunların ha? Abdullah Öcalan'ın mektubunu desteklerken ha bu arada Abdullah Öcalan kimdi abi? Bak ben herkese abi demem ama yani bazen dilimden kaçıyor böyle abim abi diyorum. Abdullah Öcalan kimdi?
P K K'nın lideri, eli kanlı terörist. Ben demiyorum. Yazın Google amcaya sorun. Bu burnum niye benim ikide bir kaşınıyor şöyle üstümde? Böcekler mi? Ne, ne oluyor böyle sinir? Sinir her tarafımız oramız buramız kaşınıyor. Neyse konuyu saptırmayayım. Kendi kendime saptırıyorum. Bu e, Abdullah Öcalan kimdi? P K K'nın kurucu lideri. Onun mektubunu destekliyorsunuz. Ondan sonracığıma onun kırmızı, bakın kıpkırmızı bültenle aranan kardeşini, gerçi öldü, geberdi gitti. Covid'den öldü. Osman Öcalan'ı T R T'ye size destek olsun diye çıkarıyorsunuz ama şarkıcının biri Kürt diye, şarkıcının biri P K K, P K K'nın işte Apo'nun resimleri falan varmış falan, onlara çık- çıkmış diye konserlerini yasaklıyoruz. Kürtçe şarkı söylemesine izin vermiyoruz. Ama aynı Apo'nun posterleri Diyarbakır'da mitingde varken kim çıkmıştı? Hani bir şarkı, bir türkü vardı ya, neydi bir türkü söylemişlerdi onlar, siz biliyorsunuz. Halay çekmişlerdi o dilimin ucunda. Neyse siz alta yorumlara yazarsınız. O zaman Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip ha megri megri, megri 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 diye kiminle türkü söylemişti o zaman Sayın Cumhurbaşkanı, o zaman başbakandı galiba değil mi? Megri megri diye söylerkene türkü orada Diyarbakır meydanında kimin posterleri asılıydı? Kimin mektubu meydanlarda okunmuştu? Ha? P K K'nın kurucu lideri, eli kanlı terörist, bebek katili namıyla anıyor bütün dünya onu. İşte onu desteklerken Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın AK Partililer P K K ile ilgili, o Abdullah Öcalan'la ilgili övücü mektuplar yazarken, övücü laflar ederken, söylerken, yazarken P K Sayın Öcalan demenin yasak olmadığı bir döneme geldik derken AK Partililer o zaman problem olmuyordu ama şarkıcının biri belki de mecburen Almanya'da Kürt bir şarkıcı, türkücü çıkmış, orada katılmış, İstanbul'a geliyor diye, Bursa'ya geliyor diye konser verecekmiş. İşte neymiş? Yasakmış. Ulan tamam be. Hadi diyelim ki Kürtçe bir tarafınıza dokunuyor. Ulan Melek Mosso ablamızdan ne istediniz be? Bak Melek abla, Melek Mosso abla. Bu arada Melek Mosso yani şahane bir sese sahip ablamız. Siz onun kılık kıyafetinden, duruşundan, pozisyonundan, sesinden, orasından, burasından gocunuyorsunuz, rahatsız oluyorsunuz, gidiyorsunuz valiliğe baskı yapıyorsunuz. Aynı şekilde Eskişehir'de Gençlik Festivali bilmem ne düzenlenecek. Neymiş efendim? Orada gençler içeceklermiş. Sana ne lan? Sana ne lan? Bak ben terbiyesiz olana lan derim. Ama herkese abi demem. Tamam mı abi? Bak abi dilim, ağzım yine dilimden, ağzımdan, oramdan, buramdan kaçtı. Ama öbür tarafta çocuklara taciz edilir, kadına şiddet uygulanır. Ondan sonracığıma şu olur, bu olur, hayvanlara her türlü eziyet edilir. Gıkınız çıkmaz.
Gık demezsiniz ama Melek Mosso'nun kıyafetinden işte Melike neydi? Melis Sezen, Sezen miydi? Melis Sezen'in giydiği kıyafetten rahatsız olursunuz ama Yenişehir'de meğerse Yenişehir değil ya Nevşehir. Yenişehir'le Nevşehir'i karıştırıyorum. Nevşehir'de neler oluyormuş A K P AK Parti belediyesinde? Aha bak dinleyin bakın. Bakın bu rezilliğe.
Belediye çalışanlarının tasarım ve bu iş ortaklarının dördü de hanımlarını değiştirdiler.
Allah Allah diyeceksiniz. Allah Allah neler oluyor diyeceksiniz. Aha dinleyin bak ya.
Dördü de eski hanımlarını boşadılar, yeni hanımlar aldılar ve genelde sekreterlerini aldılar. Bir ilçemizin belediye başkanıyla şoförü Yıldız isimli bir kızı paylaşamıyorlar. Yıldız'ı belediye başkanı mı kahve içmeye götürecek, Halil mi götürecek tartışıyorlar.
Ya hani Cem Yılmaz marjinaldi?
Altı özel idare başkanımız dördüncü veya beşinci hanımı aldı.
He? Cem abi, bak ben herkese abi demem ama Cem abiye derim. Cem Yılmaz abime derim. Cem Yılmaz abimin hani bir skeci var ya, hani marjinal bizdik diyor ya.
Adeta hanım
İşte arkadaş Nevşehir'de neler oluyor?
koleksiyonu yapıyor. Brezilya dizisine çok uygun bir terkip ile karşı karşıyayız.
Sekreteri paylaşamıyorlar. Üç tane, beş tane, bilmem kaç tane karılarını değiştiriyorlar. Sanki otomobil, araba değiştiriyorsun. Araba değiştirir gibi şey değiştirmişler. Sanki ne diyor? Brezilya dizisi gibi oldu diyor. Ne Brezilya dizisi ya? Tutti Frutti vardı biliyorsunuz mu? Hani bir Tutti Frutti diye bir şey vardı eskiden bizim gençliğimizde. Bunlar Tutti Frutti falan geçmiş. Neler neler oluyor. Hani marjinal Cem Yılmaz'dı? E, bunlara tepki verin ya. Bunlara tepki versenize. Vermiyorsunuz. Neden vermiyorsunuz? Çünkü sizin niyetiniz üzüm yemek değil, bağcıyı, bağcıyı dönmek. Ama ben yemem. Hayvan terli. Tamam mı abi? Bak ben herkese abi demem. Ben sadece sevdiğime, saydığıma abi derim. Tamam mı abi? Gerçi kime abi diyorum ya, beni izleyenlere abi diyorum. Siz de anladınız, o kadar da şey değilsiniz yani, değil mi yani? Bu Hakan Ural var, asker kaçağı kendisi. Çıkmış Z kuşağına laf etmiş. Ne demiş biliyorsunuz mu? Z kuşağı oy kullanmasın, kullanmamalı. Sana ne lan? Sana ne lan? Hakan bak, baban çok muteber bir insandı. Selçuk Ural abi, bak babana abi derim ama sana demem. Sen ne işin var senin Z kuşağıyla bilmem ne. Bir kere sen ne kuşağısın ha? Ne kuşağısın? E ben kuşağı mısın ha? Yumuşak G kuşağı mısın? Senin kuşağın muşağın belli değil aga. Bak aga deme dedim sana ama ağzımdan kaçırdım. Ben herkese aga demem. Ondan sonracıma Behzat abi, bak delikanlı Behzat abi ne demiş? Bunlar demiş Z kuşağı değil. E, sabah kuşağı. <laughs> Siz bırakın Z kuşağını da sabah kuşağına mı? Öyle bir şey demiş. Yani bak işte şuraya koyayım. Ne dediğini biliyorsunuz ama kapak yapmış Behzat abi. Şak diye kapağı sokuvermiş. Behzat abim be. Abim ben herkese abi demem biliyor musun? Ama sana abi derim. Nejat abi, Nejat baba da bizim abimizdi. Ona saygıda kusur etmeyiz. Sana da babasın, babandan dolayı saygımız, sevgimiz sonsuz. Böyle şak diye kapak yapmış. Şimdi bu Sen Ne Dersin kanalında röportaj yapıyorlar ya. Bir tane amcamıza, bir tane abimize Hemen mikrofon uzatmış Tarık abi. Bak Tarık abi, ben herkese abi demem. Bir dinleyelim bakalım şu abiye.
Cumhurbaşkanı kömür yardımı diyor, o para yardımı diyor. Allah razı olsun. Yani o bizim o, o bizim babamızdır yani.
Makarna.
Bazıları bazıları Cumhurbaşkanı sevmiyor ama bizler seviyoruz. Hanımını dahil seviyoruz.
Kömürden dolayı mı?
Evet, kömürden dolayı.
Baba derken, ulan baba nasıl oluyor? Baba senin anan a, şey mi oldu da baba diyorsun? Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan abi diyebiliriz. Seçilmiştir ama baba çok ağır laf ya. Baba o bizim babamız, kömür verdi, bilmem ne verdi, makarna verdi. Ulan makarna verince, kömür verince baba mı oluyor? Baba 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 baba. Yani olacak iş mi? Baba olabilmesi için biri senin ananı yapmadığına göre herhangi ya bir akrabalığınız olmadığı ana baba derecesinde o zaman baba demek biraz çok abes be, tuhaf be. Yani birine baba denir mi? Baba, baba, baba kurtar bizi baba derlerdi eskiden Süleyman Demirel'e. Neyse konuyu çok fazla dağıtmayayım. Şimdi hemen geleyim diğer konuya. Bu Sadat var ya hani Sadat, Kemal, Kemal abi gitti ya, Kemal, birazdan Kemal abiye geleceğim. Onunla ilgili bir iki, birkaç çift lafım var. Bu Sadat'ın önüne gitti ya, gittikten sonra bu Sadat tekrar gündeme geldi. Sadat'ın kurucularından Ergün bir, bilmem ne bir şey soyadı her neyse çıktı, çok enteresan bir şey dedi. Biz sandığı bırakmayız dedi. Nasıl yani? Sandığı bırakmayız derken ne yapacaksınız abi? Sandığı alıp bir tarafınıza mı şey, şey edeceksiniz? Evine mi götüreceksiniz sandığı? Bırakmazmış. Sandıkta kimseye bir şey yapmazmış.
Gözlerine kara perde inenlerin dedikodularına, Türk düşmanlarına uyduruk yapanların provokasyonlarına göz yummamız, yol vermemiz akıl ve mantık inkarıdır.
Sonracığıma Sayın Devlet Bahçeli de, bak sayın diyorum. Yani yaşına hürmeten sayın diyorum. Yoksa o benim gözümden çoktan küt diye düştü. Bahçeli, Devlet Bahçeli, adı devlet ama kendisi acayip acayip şeyler yapıyor, açıklama yapıyor.
Bizim yol haritamız şehitlerimiz çizmiştir.
Son yaptığı açıklamayı duydunuz mu ya? Ne demek istiyorsun sen Devlet abi? Bak ben herkese abi demem.
Cesaretimizin feyzi aziz ceddimizdir.
Yani ne olacak abi? He? Ne yapacaksınız sonunda?
Kuvvetimizin ve kudretimizin temeli milli tarihimizdir.
Şunu bir dinleyelim ya. Devlet abiyi bir dinleyelim bakalım ne diyor Devlet abi.
Bizim gidecek bir yerimiz yoktur. Yol vermemiz akıl ve mantık inkarıdır. Bizim yol haritamız şehitlerimiz çizmiştir. Göndermek için tertip içinde olanları da doğduklarına pişman etmek boynumuzun borcudur.
Gitmeye niyeti yok. Gitmeklere gitmek istemiyorlarmış. Abi bak ben herkese abi demem. Devlet abi bak yaşına hürmeten abi diyorum. Yani sen gitmek istemesen de vatandaş, sokaktaki insan seni göndermek isterse nasıl gidiyorsun? Tıpış tıpış mı gidiyorsun? Pıtış pıtış mı gidiyorsun? Şıpış şıpış mı? Gıdım gıdım mı gidiyorsun? O zaman görürsün. Seni kim gönderecek biliyor musun? Seni de yanlış yapan herkesi de kim gönderecek biliyor musun? Halk, sokaktaki insan, ben, Ali, Veli, Ahmet, Mehmet, Osman, Nuri, Cemal, Mustafa bizler göndereceğiz. Tabii Ayşe, Fatma, Aynur, Nilgün, bütün bu ablalar, teyzeler oy kullanacaklar. Tabii bir de Z kuşağı oy kullanacak. Siz onları yabana mı atıyorsunuz Devlet abi? Bak ben herkese abi demem ama buradan ben uyarıyorum sizi. Siz gitmek istemeseniz bile vatandaş gönderir. Sandıkta her şey gönderir. Bu Sadat'ın kurucusu her ne kadar sandıkları bırakmayız, şöyle yapmayız. Ne yapacaksınız abi? He? Milletin kafasına silah mı dayayacaksınız? He? Yoksa yine ortalığı kan gölüne mi çevireceksiniz? He? Ya sandıkta çıkan sonuca paşa paşa, kuzu kuzu razı olacaksınız. Şimdi gelelim şu Kemal abiye. Kemal abi be, bak ben herkese abi demem biliyorsun. Yani sana buradan kaç kere seslendim ama sen yanlış üstüne yanlış, hata üstüne hata yapmaya devam ediyorsun be abi. Bak iyice iyice sen de Devlet Bahçeli gibi gözümden düşüyorsun ha. Anlıyorum ben senin. Sen intikam almak istiyorsun. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan rövanş almak istiyorsun. Kaybettiğin bütün seçimlerin rövanşını almak istiyorsun ama seni bir kez daha uyarıyorum. Bak sen aday olursan, kaybedersen, bak anam avradım olsun. Bak kazanırsan laf yok. Gelirim elini öperim ama kaybedersen ki seni birileri kışkışlıyor. Seni Cumhurbaşkanı adayı yapmak için seni tuzağa düşürüyorlar. Kemal abi bak ben herkese abi demem. Anam avradım olsun. Kaybedersen Ankara'ya gelirim, seni bulurum. Haydi hayırlı işler. Bir dakika ya, bir dakika. Ben bir şey söyleyecektim, bak unuttum. Sinirlenince gittim. Bu Kemal Kılıçdaroğlu benim dengemi bozdu ya. Gerçi dengemi bozan çok unsur var ama Kemal abinin bu kararsızlığı benim dengemi bozdu. Ben neyi söyleyecektim biliyorsunuz mu? Şimdi bu N B A diye bir basketbol ligi var ya Amerika'da. Buradan kaçan bir tane Denyo var. Enes Mantar mı, Enes Kantar mı ne? Çıkmış Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı bak biliyorsunuz. Ben sevmiyorum. Sevmek zorunda da değilim ama ama Sayın Cumhurbaşkanı bu ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanı. Sevsek de sevmesek de kimseye kimseye bizim Cumhurbaşkanı'na hakaret ettirmem. Tamam mı abi? Bak ben herkese abi demem. Yani Enes Mantar'a demiyorum ha. Yani beni izleyenlere diyorum abi diyorum. Yoksa ben herkese abi demem. Bu Enes Mantar, bundan sonra onun adı Enes Mantar. Enes Kantar zaten galiba gitti soyadını falan da değiştirdi. Bu Fettoş var ya, Fethullah Gülen, hocasını çok seviyormuş, gitmiş soyadını da galiba almıştı değil mi? Bu kadar densiz, bu kadar onursuz, bu kadar haysiyetsiz. Kardeşim bu ülkeyi sevmiyorsan ya uğraşma. Git, git, nankör, tüy bozuk.
Başka ne diyeyim sana? Bu ülkenin Cumhurbaşkanına kimse öyle saygısızlık edemez. Ha, görevden gider, iner Cumhurbaşkanlığından, ondan sonra biz de daha sert eleştiririz. Sonra sen de eleştirirsin. Terbiyesiz, nankör, tüy bozuk. Git sen hoca efendinin sümüklerini yala. Terbiyesiz, püh kalıbına boyundan utan. Şerefsiz nankör.